Aha. Resim mi? Ha, merhaba. Kayıp çocuk kayıp olmuş, kayıp. Kaçırmışlar çocuğu. Biz de burada dolaşıyoruz. Çocuğu kaçırmışlar. Nereye gideceğiz abi? Gelirken hiç değişik bir yer görmedik ki. Ormanda öyle ecelime susamış gibi dolanıyorum şu an. Evi taradık her yeri. Biz nereden geldik ya? Buradan geldik. Yoldan falan. Şu an gebermek için gidiyorum şu an. <laughs> Ha. <clears throat> Evden çıkmasam mı hiç, ne yapsam ya? <laughs> Hemen hızlı bir tarayalım şurayı. Anahtar manahtar yok mu ya? Bu kapı nereye gidiyor? Arka kapıya. Arkaya gidiyor. Gidebiliyoruz ki biz zaten. Ne gerek var? Aha. Flashlight. Batteries, extra thing. Lock the house. Ha. Cif. Bakayım ne var. <laughs> Şuraya girelim. Ha, şuraya bakmadık ışıkla. Evin içinde bazı şeyler varmış. Bu oyunda en uzun dayanan benim herhalde, anlamadım. <laughs> Slender videoları genelde <laughs> gördüğüm kadarıyla kısa oluyordu ama. Vallahi ben de çok iyi oynuyormuşum gerçekten. Al işte bu kapı kilitli. Bu kapı kilitli olsa ne olacak ya? Zaten geldik buraya. Ben şuradan gideceğim ya. Aynen abicim, burada bak yol var. Hadi bakalım. Evet. Aha. Geçtim. Geçtim bir yerlere, bir yerlere geçtim. Bilmiyorum ben de nereye geçtim. <laughs> Aa. Aha. Başka yere geldik abicim. Zıçtık. Evet.
Bacaklarım terledi. Ayaklarım terledi. Terliği çıkaralım. Bu kapı açılmıyor. Hatta bu eve girilmiyor zaten. Değil mi? Ha. Aa, gerek yok buna. Seni de alayım. Oakside Park. Burası park galiba. Gördüğünüz gibi broşürleri var. Şuradan bir yardıralım biz. Of of. Arkadan ışık mışık geliyor ya. Nereye gideceğiz ya? Bir yol yapsaydınız bari. Karanlıkta ormanın içinde gidiyoruz. Aha. Aha aha, kamp ateşi var. Yardır. Kimse var mı? Kimse var mı? 1 of 8 page. Ha. Ne bulduk biz ya? Ha. 8 taneden bir tane bulduk galiba. Daha. Aha, bir yerlere geldik. Buradan da yol var. Burada bir şey varsa buradan devam edelim. Tabii ki. Lan. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Abi ne oluyor? Abicim ne oluyor? Ne oluyor? Kamera bozuldu. Kamera bozuldu. Kamera bozuldu. Allah'ım. Yanda mı? Lan. Ne oluyor ya? Dur, adamı görmedik daha. Çekemiyorsan anten tak, anten. Arkamı döndüm. Aha, geldi şu an dibimde. Abi ne yapacağız burada ya? Kamera çekemiyor. Aha. Not mu? Değil. Dur be dur. Allah'ım. Kaç. Kaç, bir şeyler yap. Allah! Geldi adam dibimizde geldi. Adam geldi dibimizde. Vallahi gördüm onu.
Ateşe gelmiyordur belki ateş. Ateş var, gelme. Tüylerim kalktı vallahi ya. <laughs> Ay. Abi nereden gideceğiz ya? Bu ağaç ne biçim ağaç ya, insan gibi. Evet, burada çekiyor kameramız. Bu kameradan çıkılıyordu galiba ya. Nasıl çıkılıyor? Aha, eğiliyoruz lan. Oo. Ha, taba bastık. Güzel. Oh be. Böyle oynayacağım ben. Tamam. Belki böyle çeker. Pullman. Burada bir kağıt yok mu ya? Koca yer. Burada nasıl sayfa olmaz ya? Nasıl sayfa olmaz burada? Böyle bir mekan yapmış. Aa, şurada mı? Vallahi buldum. T kaç metreden gördüm ha. Allah! Allah'ım! Kamera bozuldu. Geldi geldi dibimizde. Kaç. Kaç abicim kaç. Lan kağıdı bulmuştum. Ay orada. Aa, geldi lan geldi. Kamera yok. <laughs> Kağıt kağıt kağıt. Kağıt neredesin? Kağıt. Al al al. Kaç. 2 oldu. Kaç abicim. Kaç. Oh. Oh. Yoldan devam et. Vallahi kaçtım heriften ha. Çok iyi oynuyorum vallahi. İlk oynamam. <sighs> Ne oldu lan? Gelemedim mi? Kamil. Şurada kağıt mı var ya? Yok. Evet. Allah'ım. Kaç. Ne? Oxide Park. Evet. Broşürlerini gördük. Buranın çok güzel bir yere benziyordu. 24 dakika oldu ha. Ben bunu bölerim. Abi tuvalette muvalette bu herif çıkıyordu hep. Benim gördüğüm kadarıyla. Sonumuz hiç iyi değil.
İlk oynadığımız bölüm galiba kağıt bulma değildi o. Böyle atıştırmalık. Şimdi sayıyor kağıtları. Abi gizli gizli yerlere gireceğiz. Aha. Aha karşımıza çıktı. Allah! Kaç lan. Kaç Allah'ını seviyorsan kaç. Kaç. Oh. Allah'ım. Az. Kaç. Kaç. Aha orada. Lan yönümü kaybettim. <gasps> Abi ne biçim oyun bu ya. <laughs> Ulan yeni bir yer bulduk. Kağıt yok mu? Aa, herif kendini çizmiş buraya ya. Geldi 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 şu an dibimizde. Kaç. Of. Evet, yeni bir yer bulduk. Hemen kağıt ver gideyim. Vallahi aldım. Kaç? 3 oldu abi. 5 tane de dayanalım. Hadi be abicim. Hadi be abicim. Aa. Burada ilk geldiğimiz yer mi burası? Değil değil. Kağıt ver. Kağıt ver gideyim. Kağıt ver gideyim. Aldım kaç? Kaç? 4 oldu. 4 oldu, adam dibimizde. Asiktir orada. Asiktir, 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 asiktir. Koş lan koş, shift çalışmıyor. Shift. Adam yoruldu. Ah. Çok shift'e bastık, oyun aşağı attı. Lan. Oyuna bir şey olmaz. Tamam tamam. Lan adam öldü lan. İyi, kayıt devam ediyor. İnşallah bir şey olmaz kayıta. Şu an yönümü kaybettim. 4 tane kaldı abicim. 4. Hadi bu oyunu bitireceğiz. İlk oynamamda. Vallahi çok iyi oynuyorum. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. 27 dakika olmuş. Hep kağıtların orada çıkıyor adam. Kağıtları aldırmıyor. Evet. Evet, kaç abi kaç. Kaç lan kaç. Kaç kaç kaç. Abi yine içeride şimdi bekliyor bizi. İçeride bekliyor bizi. Hemen o odaya gidelim. <clears throat> Allah. Burada, burada, burada adam burada, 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 kesin burada. Evet, buradan girdik. Allah, orada. Nereden gideceğiz ya? Yolları kapatıyor şerefsiz. Şurada bir tane daha kapı var galiba. Aynen, buradan gidelim. Geldi adam, geldi adam, geldi. Geldi, kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, kurtulduk. Abi içeri almıyor adam bizi. Ne yapalım biz yani, ne yapalım? Oyun almıyor adam bizi içeri. Var mı böyle bir şey? Bu sefer gideceğim abi. Bozulursa bozulur. Adam almıyor bizi çünkü içeri. Aha gördüm, camdan geçti. Camın oradan geçti, gördüm valla. Aha geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Abi adam almıyor bizi içeri, ne yapalım? Silek mi oynuyor yani? Hızlı mı davranacağız? Koş, shift'e basarak. Yardır ne çıkarsa. Lan. Girdim o kadar. Hadi kağıt ver şurada. Kağıt ver bana. Allah gitti. Gitti adam, gelme gelme gelme, gitti. Of. Abi birden çıktı bu. Direkt çıkmadı. <laughs> Sıçtık. <laughs> Ama ilk oynayışımda 8 tane kağıttan 4 tanesini buldum. Hem de bayağı dayandım herife. 30 dakika olmuş video, bunu ikiye bölerim ben. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir seriyi. Böyle arada isterseniz çekebilirim akşamları müsait olduğum zamanlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.